Görünen köy kılavuz istemez. Beşiktaş'ın iyi yönetilmediği ortada. Gerçekten iyi yönetilmediği ortada. Taraftar da sanıyorum sosyal medya gruplarında aynı şeyleri konuşuyor şu anda. Bir orta sıra Anadolu takımını çalıştırabilirsiniz bu şekilde. Topu rakibe verdiğiniz her zaman aciz duruma düşüyorsunuz. Topu Hatayspor ne zaman alsa yürüdü. Ki Hatayspor topla ilişkisi çok güçlü olan bir takım değil. Yani özellikle Volkan Demirel döneminde topla çok fazla ilişki kurmuyorlar. Rakibin oyununa göre hızlı hücumlarla pozisyon buluyorlar ve buluyorlardı ve buldular da ve gol de attılar da. Biraz daha rakibe saygı duymasalar ki saygı duydular. Çok geriye kapanmasalar, birkaç kontraya daha çıksalar daha da farklı olabilirdi. Çünkü Beşiktaş'ta kiminle oynadığını ben anlayamadım. Anlamaya çalıştım, çabaladım ama anlayamadım. Bu kadar orta sahası zaaflı, bu kadar orta sahası üretken olmayan, kanatları bu kadar ön tarafa çıkma konusunda zaafı olan, bu kadar forveti besleyemeyen, bu kadar N'Koudou'nun ayağına bakan bir takım olamaz herhalde. Ya bu hocayla alakalı artık, takımın kendisiyle alakalı değil. Yoksa bu oyuncular çok yetenekli oyuncular. Hepsi Premier Lig görmüş oyuncular bunların. Bir iki tanesi haricinde. Dolayısıyla Beşiktaş taraftarını büyük bir hayal kırıklığına uğrattılar. Eğer siz Beşiktaş'sanız, yani büyük bir takımın hocasıysanız siz çıkarsınız ve oyuncularınıza büyük takım olduğunuzu, zaten maçı kazanacağınızı, kazanmanız için gerekli olan taktiğin ne olduğunu anlatırsınız. Çıkarlar takır takır top oynarlar. Beşiktaş önde basamıyor ya. Önde Beşiktaş basmayı bilmiyor. Beşiktaş tarihinde böyle bir kepazelik yok. Önde basamıyor Beşiktaş ya. Ya bir Beşiktaş önde basar. Büyük takım önde basar.
Evet, büyük takım demişken büyük takımlar erken gol bulduklarında bu takımı, oyuncuları biraz daha ateşler ve üzerine bir gol daha, bir gol daha gelir ama Beşiktaş'ta bunu bu akşam neden göremedik Şafak?
Basamıyor önde.
Şimdi ben direkt aslında en sonunda söyleneceği en başta söyleyeyim. Sonra baştan yine başlarız. İki tane seçenek var şu an Beşiktaş yönetiminin önünde. Bir, hocalarına sahip çıkacaklar. Hocalarıyla birlikte istifa edecekler. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, fişi Hatay'da çekecekler. Yani Beşiktaş gibi bir takımın şu kadronun böyle oynama ya da oynatılma lüksü yok. Ya yani ne taktik konuşabiliyoruz, ne teknik konuşabiliyoruz. Dedim ya ilk yayında da, maç başı yayınında da. Bütün veriler Valerien Ismael'in başarılı olduğunu gösteriyor maç başında ama öyle bir 90 dakika izliyoruz ki matematiğe ihanet ediyorsun. Matematiğe olan inancını yitirdi Beşiktaşlılar Valerien Ismael yüzünden. Bir takım bu kadar hakikaten siyahla beyaz gibi oynayamaz. Üçüncü bir önerim, hadi öneriyi üçleyelim. İlk golü bulana kadar Valerian'la oynasın Beşiktaş. İlk golü bulduktan sonra sağ kenarında kimse olmasın. Bu takım zaten bundan daha iyi oynar. O yüzden ya hocalarına sahip çıkacaklar, hocalarıyla birlikte gidecekler. Bir iki hafta daha sürer. Ya da fişi Hatay'da çekecekler.
Evet, ilk golü bulduktan sonra ne değiştiğini düşünüyorsunuz?
Zaten ilk gol, yani bu maç için söylemiyorum, senin söylediğine genel olarak baktığımızda bu maçta çok çok erken buldu. Yani ilk dakikadan buldu golü Beşiktaş.
Yani ilk dakikadan bulduğu golden sonraki 5-6 dakikada da iyiydi. Bir tane penaltı kazandı. Tamam, VAR'dan dönmüş olabilir. Ama o temponun birdenbire unutulması garip. Tuhaf. Rakipler çok çabuk çözüyorlar Beşiktaş'ı. Net anlıyorlar. Yani bu bir teknik direktör problemidir. Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi ben görevde bulunduğum müddetçe Valerien Ismael burada olacak demişti. Dolayısıyla Valerien Ismael başkanın söyledikleri doğrultusunda konuşuyorum. Göreve devam edecek. İlk ona girer Beşiktaş bir oyunla. İlk rahat yapar 8-9 gibi. Seneye Avrupa'ya gitmez. Kupada da bir yere varabileceğini zannetmiyorum bunun. Ama olan oyuncuları olur. Çünkü hepsi iyi oyuncular bunlar. Belli ki çok iyi çalışmıyorlar. Ya da çok overdose çalışıyorlar. Yani yürüyecek halleri kalmıyor. Yani fiziksel olarak bu kadar kötü bir orta saha. Mesela Gedson Fernandes'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Gedson Fernandes Galatasaray'dan Beşiktaş'a geldiğinde, şamata koptuğunda burada bir talihsiz laf ettim ben. Dedim ki ben Galatasaray'da çok acayip oynayan bir Gedson Fernandes görmemiştim. Yani <clears throat> niye bu şaşa? Nasıl rakibe gol attık, aldık falan şaşası yaratıyorsunuz? Var mı oynadığı bir oyun Gedson Fernandes? Yani Gedson Fernandes'in topu ayağına yapıştırdığı, rakiplerinden geçtiği, derin top attığı, kaleye acayip bir şut attığı herhangi bir an var mı Allah'ını severseniz? Berkay yapabilir bunu. Tayfur yapabilir bunu. Kenardaki gençlerden bir kısmı da yapabilir. Gedson Fernandes olmuyor. Ne zaman Salih'i oyundan alsa Alanya maçından itibaren Beşiktaş düşüyor.
Aynen öyle.
Ya sakatlandığı için alıyor oyundan ya oyun planını değiştirdiği için alıyor. Bugün niye aldı anlamadım. Dele Alli ile ikisi çıktıktan sonra Beşiktaş düştü. Tamam, iki tane forvet ön tarafta da onlara servis yapabilecek hiç kimse yok. Mesela Muleka'yı niye oyundan aldı anlamadım ben.
Şimdi onunla alakalı sakat mı diye merak ettim.
Yani Muleka'yı neden aldı oyundan?
Selam olsun buradan sevgili Gürler'le biraz önce görüştüm. Sakat falan değil Muleka. Yani bana birisi şunu açıklasın ya. Redmond oyuna girdikten sonra Muleka'dan daha farklı neler yaptı?
Hiçbir şey yapmadı Redmond.
Fenerbahçe maçından sonra da aynı cümleyi kurmuştum. Yine kuruyorum. Redmond'da, hatta George Kevin Nkoudou'da pazartesi, perşembe halı saha maçı yapan arkadaş göbekli abiler gibi çizgide bekliyorlar. Çizgide topu alıp geçiyor. Burası mahalle takımı değil. Bu ligde mahalli bir lig değil. Ben inanamıyorum ya. Hani bu adam nasıl Premier Lig'de ortalama 20-25 maçta oynamış, inanamıyorum. Hakikaten inanamıyorum yani.
Evet, yönetimle alakalı ya Valerien Ismael'i göndermeliler dedin Şafak ya da birlikte gitmeliler dedin.
Yo şöyle çok basit. Hemen çıksınlar desinler ki biz hocamızın arkasındayız, sahip çıkıyoruz. Desinler, Galatasaray maçından sonra hepsi birlikte gider. Bak bu görüntü o.
Benim dün ilk yarıda izlediğim Galatasaray, yani o Sacha Boey'e verilen saçma sapan karta kadar ki Galatasaray bu Beşiktaş karşısında güzel bir iş yapar.
Evet. Zor da bir fikstürü var Beşiktaş'ın bundan sonraki
Ya
Bundan sonra
süreçte.
iç sahadaki bütün fikstür avantajını kaybetti.
bu nasıl futbol ya?
Evet.
Başakşehir, Fenerbahçe, Trabzon. Bakın Galatasaray, yani şu an çünkü Beşiktaş'ı konuştuğumuz için bu örneği veriyorum. Galatasaray ligin ikinci yarısında eğer puan farkını Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon ya da Adana Demirspor açamazsa öyle bir fikstürle başlıyor ki ritmini bulursa durduramazlar fikstüre bakarsan. Yani zor maçların hepsini aşağı yukarı bir şekilde ekarte ettiler. Gomis'le vesaireyle ama yayının başında da söyledik ya, Beşiktaş'ın bir sonraki hafta çıkar gümbür gümbür oynayabilir diyebileceğimiz, elimizde Valerien Ismael'i savunabileceğimiz, modern futbolu savunabileceğimiz bütün dataları Valerien Ismael elimizden aldı. Hani hiçbir şey yok şu an savunabileceğimiz.
Şu an camiadan Sayın Ceyhun Kazancı'ya bir tepki var. Sosyal medyadan en azından gördüğümüz bu. Bu tepki acaba yapılan transferlerden dolayı mı? Çünkü oyuncuların kalitesi ortada. Yoksa Valerien Ismael'le yolların ayrılması konusunda yaşanan zorluktan dolayı mı? Ne dersiniz?
Beril, son 3 maça bak, Fenerbahçe maçına bak. <clears throat> Taraftar Ghezzal'ı istiyor ısrarla. Ghezzal oyuna giriyor. Geçen haftaki Trabzon maçına bak. Delirmiş durumda taraftar, oyuncu değiştir diyor. Taraftara oyuncu değiştirerek oyunu dengeye getiriyor. Değiştirdiği oyuncuyla kazanıyor. Taraftar ikinci karşılaşmadan itibaren ne oluyor kardeşim, değiştir, dokun, başka bir şey yap diye bekliyor. Olmuyor. Yapamıyor yani. Taraftar bunu dile getirdikçe, futbolla ilgili yani herkes dile getirdikçe Beşiktaş yönetimi herkesi düşman belliyor.